Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte dizilerden ilgili özellikleri göreceğiz. Şimdi ne yapalım? Şöyle VisualBasic Net'i bir açalım şuradan. Şimdi şöyle form arkadaşlar bir tane buton yerleştirelim. Şu buton üzerindeki yazıyı değişelim. Ne diyelim buraya? Şöyle dizi diyelim isterseniz. Şimdi şöyle ne yapıyorum? Şuradaki arkadaşlar butonu şöyle çift tıklıyorum. Buton neyine geldim? Click olayına. Şimdi bakın şurada ne yapalım? String bir dizi değişken tanımlayalım. Bakın şöyle diyeyim. Dizi diyorum. Parantez aç kapat. As string. Bakın şöyle. Eşittir new. Bakın şu şekil new string. Şöyle. Kaç elemanlı olsun? Diyelim ki şöyle iki elemanlı olsun. Buraya ne yazacağım? bir yazacağım. Ve şuraya küme işaretlerimi, küme parantezimi yazacağım. Şimdi gelin şuradaki arkadaşlar diziye ne yapalım? Değerlerimizi yazalım. Bakın şöyle. Burası için ne deriz? Burası arkadaşlar kaç elemanlıdır? Burası iki elemanlıdır. Eleman numaraları nedir? sıfır ve birdir. Bakın şöyle. Dizi şöyle parantez aç kapat sıfır eşittir ne? Ne diyelim işte? A S P diyelim. Dizi şöyle parantez aç kapat. Buraya ne diyelim? bir. Buna ne diyelim? Buna da işte P H P diyelim. Bakın şöyle. Ekranda görelim. Ekranda görmek için ben ne yapacağım? M S G box komutunu kullanacağım. İsterseniz şöyle yapalım. Message box komutunu kullanalım. Message box'ın message box e, message box'la birlikte show komutunu kullanacağız. Yani nedir? Message box e, message box sınıfının show metodunu kullanacağız. Şimdi şöyle parantez aç kapat. Şöyle isterseniz yazalım. Ne diyelim? Şöyle bir metin açıklama da yazalım. Dize değer. Şöyle oktan gösterelim. Birleştir. Bakın birleştirmeyi nasıl yapıyorum? Şu karakterden yapıyorum. Neyi görelim ekranda? Örneğin A S P değerini. Şöyle dize. Şuraya ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. Şimdi bakalım ekranda şöyle A S P değeri gelecek mi? Bakın A S P değeri ekranda göründü. Şimdi burada yeni olarak ne öğrendik? Message box fonksiyonu show metodunu öğrendik. Message box fonksiyon show metodu neymiş arkadaşlar? M S G box'la aynı işi yapıyorum. Şimdi şöyle diyelim. Ben şöyle yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Şuradaki sıfır ve bir değerleri var ya dizinin. Şunların arkadaşlar şu A S P ve P H P değerlerini silmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar bir komut var. O komutun ismi ne? Erase komutu. Bakın şöyle. C T R L boşluk tuşu erase. Ne diyorum? Dizi. Bakın şöyle. Şimdi isterseniz şöyle e, message box'ta örneğin şöyle ne yapalım? E, A S P değerini şöyle bir ekranda görelim. Bakalım verecek mi? sıfır. Bakın şu şekil. Bakın arkadaşlar hata verecektir. <clears throat> Bakın hatayı burada verdi. Şimdi ne yapacağız? Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım isterseniz. Şurayı şöyle bir silelim. Bakın. Burada ne yaptım? Ben dizinin içeriğini boşalttım. Şimdi ne yapacağım? Diziyi yeniden boyutlandıralım. Peki diziyi nasıl yeniden boyutlandıracağım? Redim komutunu da kullanabilirim. İsterseniz şöyle yazalım. Redim de olur arkadaşlar. Şöyle e, ne yapalım burada? Array sınıfının resize metodunu kullanalım. Resize. Bakın şöyle resize. Parantez aç kapat. Bu metodu kullanalım. Array sınıfının resize metodunu kullanalım. O zaman şöyle diyorum. Array nokta resize parantez aç kapat. Ne diyelim? Şöyle dizi kaç elemanlı olsun? <clears throat> Diyelim ki arkadaşlar dört elemanlı olsun. Bakın burası önemli. Şuraya ben örneğin e, ne dedim? bir dedim. birin bir fazlası nedir? iki. Burası nedir arkadaşlar? iki eleman. Yani şurada. Buranın bir fazlası arkadaşlar eleman sayısı oluyor. E bakın burada öyle değil. Burada nedir? Buranın eleman sayısı kaç? dörttür. Yani buranın eleman sayısı beş değildir. Buradan burası farklı. Buranın eleman sayısı tekrar söylüyorum dörttür. beş değildir. Şimdi şöyle devam edelim. Şimdi ne yapalım? Şurada diziye gelin değerlerimizi yazalım. Bakın dizi diyorum. Set value parantez aç kapat. Ne diyelim işte e, X M L diyelim. X M L virgül sıfır. Şöyle dizi nokta set value parantez aç kapat. Şöyle ne diyelim işte C S S diyelim. Virgül diyelim bir. Dizi nokta set value parantez aç kapat. Şöyle ne diyelim işte J S P diyelim. Buraya ne diyorum? iki diyorum. Şöyle dizi nokta set value parantez aç kapat. Ne diyelim buraya da? H T M L diyelim. H T M L. Bakın şöyle şu şekil. Şimdi buraya da üç dedik. Şimdi şöyle ne yapalım? Şöyle bu dediklerimiz değerlerden mesela örneğin C S S değerini şöyle bir ekranda görelim. Peki ekranda nasıl görüyorduk? Şöyle diyelim. E, message box, fon, message box fonksiyonunun show metoduyla görüyoruz. Bakın şöyle. Burada şöyle bir ne yazalım? Ee, bir açıklama yazalım. Şöyle dizi değer. Dizi değer. Şöyle oktan da gösterelim. Bakın şu şekil. Birleştir. Bakın birleştirmeyi nasıl yapıyorum? Şu karakterden. Şöyle birleştir. Ne dedim? Dedim ki ne ekranda neyi göreceğiz? Fark etmez. İşte de C S S'yi görelim. O zaman buraya ne diyeceğim? Şöyle dizi şöyle bir diyeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar normalde programımız bitti. Ancak şurada Arrays'dan ilgili bir şey daha var, onu söyleyeceğim. Şimdi çalıştırıp şöyle bir görelim. Bakın ekranda C S S'yi bize verdi. Şimdi bakın. Şöyle bir şey var. Tamam, Arrays komutu ne yapar? Dizinin içeriğini temizler. Ancak şurada bakın array sınıfının resize metodunu kullandım. Yani şunu demek istiyorum. Şu kod arkadaşlar şurada fazlalıktır. Bu kodu buradan rahatlıkla silebilirsiniz. Örneğin şurada bakın sıfır değer neye bakıyor? A S P'ye bakmıyor mu? Tamam. O zaman ben hele şöyle ekranda bir sıfır değerini göstereyim. Bakayım ekranda A S P'yi mi verecek, X M L'yi mi verecek? Elbette ki ekranda X M L'yi verecek. Bir görelim bakalım olmuş mu?
Bakın ekranda X M L'yi verdi. Ha demek ki arkadaşlar şuraya kalkıp da şurada array sınıfın resize metodunu kullanırsak kalkıp da şuraya şöyle e, array, array diyorum. Array diziyi kullanmaya gerek yok. Şu array komutu var ya, silme komutu. Bunu tekrar burada kullanmaya gerek yok. Yani bu şekilde böyle doğrudur. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.